Kıymetli milletvekilleri, bir başka önemli husus ise sadece Gaziantep'li ihracatçılarımızın değil, birçok bölge şehirlerinin de beklediği Hassa Dörtyol Tünel projesidir. Ülkemizin en büyük organize sanayi bölgesine sahip Gaziantep'in ve birçok şehrimizin İskenderun Limanı'na mesafesini kısaltacak ve bölge sanayine sınıf atlatacak olan Hassa Dörtyol Tünel projesindeki çalışmaları yakından takip etmekteyiz. Ulaştırma Bakanlığımızca güzergâh projesi tamamlanan Hassa Dörtyol Tünel projesi, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizde bulunan Gaziantep, Hatay, Kahramanmaraş, Şanlıurfa, Adıyaman, Diyarbakır, Malatya ve Mardin illeri başta olmak üzere birçok ilimizin ticareti ve sanayisi açısından önemlidir. Bu sebeple tünel projesindeki yapım işleri ihalesinin hızlandırılması ve tünelin bir an evvel hizmete açılması bölgedeki şehirlerin ihracatları açısından büyük önem taşımaktadır.